Evet, çok değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte green screen olarak adlandırılan arka tarafı yeşil olan videoların nasıl kullanıldığını ve nasıl sade hale getirildiğini göreceğiz. Kısa bir video olacak. Her videomuzda söylediğimiz gibi derslere başlarken her şeyi en baştan alıyoruz ki sadece bu videoyu izleyen arkadaşlar da baştan yaptıklarımızı görsünler. Tekrardan yeni bir proje açalım. Buna green screen adını verelim. İsmi green screen ama arkadaşlar arka taraflar mavi olabiliyor, kırmızı olabiliyor ama kırmızı yapınca birçok sorun teşkil edebiliyor. En iyi yeşil olarak kullanılıyor bu videolar çünkü yeşil cırtlak bir renk olduğu için arka tarafı yok etmede kullanılabiliyor arkadaşlar. Mavi de aynı şekilde. Şimdi projemizi açtığımıza göre bir müzik atacağız. Bir de green screen olan yeşil perdeli bir video atacağız. İki çift tıkladım. Masa üstüne geldim arkadaşlar. Green screen videoma tıkladım ve bir de müziğime tıkladım. Aç dedim. Evet. Açtıktan sonra arkadaşlar şimdi burada bir green screen videomuz var gördüğünüz gibi. Bir kedinin dans, kafa dansı videosu. Mesela bunu atıyorum videonuzu koymak isteyebilirsiniz. Videonuzun bir köşesine koymak isteyebilirsiniz. Nasıl yapacağımızı anlatacağım. Şimdi burada bir müzik videomuz var. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapıyorduk? Sadece videoya da sesi almak yerine ikisini birlikte almak için ortasına tutup sürüklüyorduk. Sürükledikten sonra şuna biraz baktığım zaman arkadaşlar şöyle sesi biraz yüksek gibi bunu biraz indirdim ki sizi rahatsız etmesin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir müzikli videomuz var. Atıyorum bu sizin bir videonuz. Öyle düşünelim. Resim yerine onu düşünün. Şimdi green screen'li videoyu aldım buradan. İsterseniz sesle birlikte de sürükleyebilirsiniz. Nasıl video aldığınıza bağlı. Ben sadece e, görüntüyü sürükleyip bırakıyorum ve bakıyorum nasıl bir şey olacak. Evet, çok büyük geldi. Ne yapıyorum? Bunu hemen küçültüyorum. Efekt kontrole geliyorum. Bu green screen'in motion'ına tıklıyorum ve scale'ini küçültüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle yapsam yeterli. Bu sizin videonuza göre küçük de yapabilirsiniz. Büyük de yapabilirsiniz. Size kalmış. Hatta şöyle yapıp kenarda olsun diye düşünebiliriz. Şöyle kenarda. Aynen. Şimdi bu arka plandaki yeşil yeri yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Efektlerde bir tane efektimiz var. Bu efektimizin ismi nedir? Ultra Key arkadaşlar. Bu Ultra Key'i alıyoruz. Sürükleyerekten videonun üzerine bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra efekt kontrol kısmına geliyoruz. Bu seçiliyken, üstteki videomuz seçiliyken bakın burada Key Color diye bir şey var. Gördünüz mü? Bu Key Color'dan şuradaki damlacık bırakan alete tıklayaraktan yeşil rengi gelip buradan seçiyoruz. Bakın gitti gördüğünüz gibi. Üst tarafta kaldı ama onu o bizle ilgili değil. Green screen yapan adam yanlış yapmış. Sıkıntı yok. Burada mantığını anlamanız önemli. Bakalım nasıl olmuş.
Hatta bunu şöyle de yok, yok edebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle yapar isek. Heh. Şimdi nasıl olmuş? Altta da var. Sıkıntı yok. Önemli olan mantığını anlamamız arkadaşlar. Bu şekilde green screen videolarımız yapılmakta arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.